Hepinize.
Hepsi ben şey yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün yanımda Game Over kanalından Talha var. Evet Talha.
Pırt pırt.
Ne diyorsun lan? İşte manyak manyak konuşuyor.
Aha.
Vallahi manyak manyak.
Doğru.
Bak bak yayındayım lan, inanmıyor mu?
Oha, yanlış. Özür söyledim. Öz, özür söyledim diyor.
Özür dile lan.
Özür dilerim arkadaşlar.
Abi dur. Abi V I P olacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi özür dilerim. Evet, savaş ediyoruz.
Abi V I P olacağım.
Ve olacak. Savaşa gidiyoruz arkadaşlar.
Olunca ne oluyor kanka?
Oğlum admin oluyorum bildiğin.
Oha.
Evet.
Savaşa gidiyoruz. Talha'nın yanı. Ben yanlışlıkla adama daldım arkadaşlar. Benim salaklığım, kupalar gidecek şimdi. Kupalar gidecek, kupalar. Oh, yirmi dört kupa gitti. yirmi dört arkadaşlar. Hile hemen. Evet, yirmi saniye sonra savaştayız.
Zombiye bir vuruyor, on metre uçuyor.
Ne diyor lan bu? Arkadaşlar bu arada şifacı açıyorum. Gizli test aldım. Onları bir göstereyim. Şifa açılıyor burada. on dört saat kaldı. Gizli test aldım. Bir tane şuraya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Köyüm çok güzel oldu ya. Clash of Clans serisinde artık Clash of Clans serisine çoktan beri yapmıyordum arkadaşlar. Şimdi Clash of Clans serisi diyorum. Lan bu ne? Bu ne yapmamış mıydım?
Benim taktiğimi yapma.
İki tane mi atmışız biz?
Ben sıkıyorum kafasına.
Allah. Testa var burada. Bana para lazım arkadaşlar. sekiz yüz bine klan kalesini üçe basacağım. Çok geliştim. Sizle oynamadım oynamadım. Çok geliştim. Barbar kralı da alma yolunda gidiyoruz. Heh, dolmuş. Hadi yine eşleştirme bulalım. Hop köy. Alamayız onu.
on metre.
Böyle kara iksiri olan bir köy almak istiyorum. Bunu da alamayız. Şimdi almayalım şimdi. Alamayız çünkü. Şöyle bir kupa kasmak için dalsam mı şuna? Zaten bölüm bir savaşta olacak. Kısa bir bölüm olacak arkadaşlar. Neyse dalayım şuna. Sona var mı dışarıda? Son. Vay, devleri salarız buraya. Onları oyalar. Vay vay. Kara iksirlerini alırız. Şurada biraz koyayım da. Bana birlik gelmiş klandan. Bir atayım mı? O şifacı gelmiş. Ulan Talha'dandır kesin. Game Over kanalından Talha'dandır arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Bu arada bir şifa atayım şuraya.
Abi, abi savaşı kazanan V I P alıyormuş ya. Ben öyle olacak deseydim çok tatlı oynardım.
Lan. Ulan aldık bir yıldızı.
Aldık bir yıldızı.
Adam var.
Lan. Lan bize para lazım ya, klan kalesini basacaktık. Lan bize para lazım. Ölümüne paraya dalın.
Ne diyorsun lan?
Ölümüne paraya dalın.
V I P alacak diyor.
Ölümüne paraya dalın lan.
V I P alacak diyor. Abi.
Ölümüne paraya dalın oğlum.
V I P var S B'de.
Ulan şunların üstüne atıyorum ölümüne. Paraya dalmaları için. Şu klan kalesini yok edin, orada para var işin içinde.
Ve araba. Of.
Hadi beyler.
Ne kadar güzel.
Lan ne iki saat bekle. Zaten kısa bir bölüm olacak. Bekleyelim artık.
Ne diyor?
Bekleyelim artık.
Tamam, benim de server'ım yükseldi.
Bekle, bekle de bekle, bekle de bekle, bekle de bekle, bekle de bekle. Para sömürürüz şuradan da. Para sömürtün arkadaşlar. Klan kalesini üçe basayım ben de.
V I P varmış serverda.
Lan paraya dalmıyorlar. Lan niye altın madenine dalmıyorsunuz siz? Siz niye beni kızdırıyorsunuz? Evet arkadaşlar, kızdırdıkları bir bölüm oluyor bugün.
Slash ev mi?
Lan kızdırmayın beni.
Ev.
Lan sekiz yüz bin olmadı. Çıldıracağım arkadaşlar bugün. Bu parayı burada bırakırsam bu parayı sömürürler.
Admin bir dakika bir dakika admin bir şey diyeceğim. Admin
Videodan sonra duracağım. yedi yirmi dört Clash açık olacak arkadaşlar.
bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim, ben V I P olmak istiyorum ama parayla.
Allah.
Hadi ya.
Hadi. Barbar Kral görmedi. Paraya dalın yeter. Lan o altın madenini bir alsaydık, bir alsaydık belki bir şeyler gelirdi.
Ne?
Belki bir şeyler gelirdi. Ah ah ah. Evet arkadaşlar, Dans Clash of Clans videosu gelmesi için beğeni butonuna basın arkadaşlar. Clash of Clans'ı çok çekmiyorum. Beğeniyle çekerim arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.